Rica ediyorum çabuk hallet işini, beni bekletme burada.
Ay tamam ya, ne söylendin? Halledip geleceğim işte işimi.
İyi, şoförüm bekliyor zaten.
Sağ ol ya, teşekkür ederim buraya kadar getirdin.
Hmm.
Gıcık.
Neyse ki buranın manzarası güzelmiş. Bir, iki. Amazon'dan mı geldin kızım? Daha ikiyi saymadım. Ah. Hı. Bir, iki, üç.
Sen ne yapıyorsun ya? Sen kız görünce sayıyor musun?
Daha üçten dörde geçemedim.
Pislik ya. Ne biçim saçma sapan bir alışkanlık bu böyle?
Ya ama abarttın.
Abartırım. Allah Allah, tamam neyse konuşmayalım. Hadi gidelim ya.
Ayrıca sen ne yaptın ki içeride?
Nasıl ne yaptın? Üniversiteyi kazandım ya, yatay geçiş yapabiliyor muyum onu sormaya geldim.
Çok önemli.
Önemli tabii. Sizin anlayabileceğiniz şeyler değil bu Kerem Bey. Hayatın zorlukları işte.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?